Selamlar. Elon Musk, Ocak ayında kurucusu olduğu nöroteknoloji şirketi Neuralink'in ilk kez bir insan beynine çip yerleştirdiğini açıklamıştı. Sosyal medya platformu X'teki bir Space programında açıklama yapan Elon Musk, hastanın tamamen iyileşmiş olduğunu söyledi. Elbette ki böylesine önemli bir olayın bir sosyal medya platformunda birkaç cümleyle geçiştirilmesi, yapılan deney sonuçlarının ayrıntılı şekilde açıklanmaması bazı çevrelerde şüphe uyandırmış ve çeşitli tartışmalar yaratmıştı. Neuralink şirketi nihayet deney sonuçlarını canlı bir video ile paylaştı. Deneyde Arbaugh, beyin sinyallerini toplayıp deşifre ederek bir bilgisayara gönderen Link isimli beyin implantı yerleştirildi. Roland Arbaugh, deneyin ertesi günü de sadece düşünerek X'ten paylaşım yaptı. Ancak bu teknolojinin yaygın olarak kullanılması için daha fazla araştırma ve geliştirmeye ihtiyaç var.